Yol testinden geldik. Değerli dostlar, aracımız gördüğünüz gibi şu an yüz dereceye kadar yaklaştı. Bir otobana çıktık geldik. Ee, otoban biraz kalabalıktı, o yüzden sizlere video çekemedim. Şimdi aracımızda istop ederken şunu da belirteyim. Ondan sonra videoyu tamamlıyorum. Bakın şu an ayağım frende. N konumunda. Bu her otomatikte geçerli değerli dostlar. El freni inik farz edelim. Yani park freni. Şu an araç bakın boşta. Araç N'de. Bu manuel vites için de geçerli, yarı otomatik için de geçerli, tam otomatik için de, hepsi için geçerli. Aracı stop edeceksiniz. Şu an park edeceksiniz bir yerde, örnek veriyorum. Tüm fonksiyonları kapatacaksınız. Veya eve geldiniz, akşam stop edeceksiniz. Tüm fonksiyonlar sıfırda olması lazım. Bunlar otomatikte atıyorum kalorifer, klima açık, artı elektrik alıyor ilk çalıştırmada. Yani marş gücünü zorluyor. Bu bir. İkincisi, gündelik kullanıyorsunuz, bir yere geldiniz stop edeceksiniz. Yokuş, düz fark etmiyor. Değerli dostlar, park freni çekiyorsunuz. Araç şu an N konumunda gördüğünüz gibi. Tüm e, aracın tonajı frenlerde. Yani aracın yükü frenlerde. Sonrasında gördüğünüz gibi parka alıyorsunuz. Diğer türlü bakın el freni indirdim. Araç şu an N'de. Atıyorum bir D S G'den örnek verelim. Aracın vitesini hemen hop park konumuna getiriyor vatandaş. Ondan sonra arabayı istop ediyor. Bu şekilde istop ettiğiniz zaman aracın bütün yükü artık ondan on dakika mı beklersiniz? Bir saatlik işiniz var veya akşam bu şekilde yaptınız sabaha kadar mı? Aracın bütün yükü şanzımanda kalıyor ve bu ilk çalıştırmada kasıntılı çalışır ve vitesten çıkartırken küt diye bir ses gelir. Bunu D S G kullanıcıları bilir. Bu Edc için de geçerli. Atıyorum e, Toyota için de geçerli. Bunlar önemli hususlar değerli dostlar. Sizlere e, bu bilgiyi paylaşmak istedim. Vitese dikkat ediyoruz. Aracın fonksiyonları kapalı bir şekilde kalacak. İlk çalıştırmada önemli rol oynuyor. Özellikle Stard stop A G M akülerinde. Kalorifer kapalı, radyo kapalı. Atıyorum işte e, farlar sıfır konumunda. Bunları bu şekilde kullanırsanız iyi olur. Bu vites olayının da gerçekten e, bilgisi olmayan çok müşterimiz var. Adam buraya geliyor mesela. E, aracı istop etti. Geliyor işte selamlaşıyoruz vesaire. Aracı içeri alırken arabaya bir bakıyorum arkadaşlar, ilk önce parka geçmiş. Bunu nasıl anlıyorum? Aracın vitesinden şöyle çalıştırdığımızda vitesten çıkartırken kütürt diye bir ses geliyor. Özellikle D S G grubunda. Ve müşterimize indiğimde, aracı park ettiğimde diyorum ki böyle böyle bir husus var. Bunda bilgim var mı? Yok. İlk defa senden duyuyorum diyor. Ee, D S G kullanıcıları, Edc kullanıcıları veya yarı otomatik, tam otomatik. Lütfen Zamanınız oldukça araçla ilgili videolar izleyin. Ee, şanzıman, otomatik şanzıman nasıl kullanılır, yarı otomatik nasıl kullanılır, ne şekilde istop ediyoruz, ne şekilde bu aracı atıyorum trafikte beklerken D'de beklemeyin, N'ye alabilirsiniz. Start stop'u kapatabilirsiniz. Sürekli start stop açık olmasına gerek yok. Yani gündelik hayatta güzel oluyor. Aracın yakıt tasarrufu bir nebze iyi oluyor ama e şimdi sürekli trafikte on adım gidiyorsunuz istop ediyor. İşte bir metre gidiyorsunuz istop ediyor. Dolayısıyla ben e, kendim start stoplu bir akü aracı kullanıcı olsam aracın bindiğim zaman gördüğünüz gibi start stop iptal. Kendim kullanırım. Yani bu kadar da e, tembel olmaya gerek yok. Sonuçta şöyle bir e, güzellik var. Sonuçta start stoplu araca biniyoruz. Otomatik bir araca biniyoruz. Dolayısıyla bu imkanları kullanmamız lazım ama trafikte, yani İstanbul olarak, diğer e, büyük şehirler olarak trafikte maalesef bu araçlar e, bu yoğunluğu kaldıramıyor. Özellikle yazın sıcağında D S G'ler patlıyor, E D C'ler patlıyor, akülerde problem oluyor. İşte bu tedbirsizlikten kaynaklanıyor. Bir de aracınızı yarı otomatik kullanıcılar genelde veya e, tam otomatik vesaire fark etmiyor. Manuel konum varsa değerli dostlar, manuel konum bu C V T'de de var, B M W Z F'de de var, işte E D C'de de var, PowerShift'te de var, hepsinde var. Şehir içinde aracınızı çalıştırdınız, ilerliyorsunuz, bir yokuştan çıkacaksınız. Sabahleyin özellikle araç biraz ısındıktan sonra değerli dostlar atacaksınız şöyle, bakın D konumunda çekeceksiniz yana. Şu an aracımız birinci viteste. Bakın şöyle göstereyim, M bir diyor. Gördüğünüz gibi şu an manuel viteste, yani birinci viteste kullanabilirsiniz. Daha rahat olur. Özellikle bu yarı otomatiklerde bu önemli bir husustur. Evet, istop ettik, park aldık. Yarı otomatiklerde bu çok önemli bir husus. İçerideki kavramayı en çok bozan sebeplerden birisi sürekli D'de kullanımdır. Manuel almayı unutmayın. Şehir içinde olabildiği kadar normal manuel vites konumunda kullanırsanız özellikle yokuşlarda, durkaklarda vesaire çok iyi olur sizin için. Bunlar e, önemli bilgiler. İnşallah faydalanırsınız. Bunu da e, belirten olacaktır. E, biliyorum e, çünkü bize de geri dönüş oluyor. Ustam ben otomatik araç aldım. Otomatik kullanmayacaksam niye aldım? Değerli dostlar, e, kullanın ama otomatiği genelde uzun yolda kullanın. E, yol açıksa kullanın ama şehir içi trafikte vesaire kullanmayın. Başınız ağrımasın. Bugün bir kavrama, e, yarı otomatik araçtan bahsediyorum. Değişim ciddi maliyetler. O yüzden bunlara dikkat edin. Sizlere kısa bir bilgi vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere değerli dostlar. B M W videosundan saygılar, sevgiler.